Okey, e, yirmi sekiz Ağustos Pazar iki bin yirmi iki Kontra ve Khontkar. Şimdi lan dur, ne oluyor amına? O, on video. Heh. Ee, şimdi Sagopa Kajmer'le bağlantım kontrayken ben ee, şey e, paylaştım şimdi kontrayken dediğim gibi o şekilde. <laughs> Şimdi Khontkar'la Khontkar'la Uzi bir şeyin biraz birbirine benziyor, yani resimleri var falan, anladın mı? Ee, ama şimdi ben başlık Khontkar koyacağım ama Uzi miydi bilmiyorum. Şimdi böyle şöyle bir olay oluyor. Khontkar diyeceğim o yüzden, anladın mı? Ee, yani şimdi şöyle Sagopa Kajmer'le biz e, benim Esenyurt'taki Agua Park'ta öyle bir sahneye almışız. Sonraki zamanlarda yine bir konserde ben şarkı söyle, e, rap söylemeye başlamışım. E, buraya gelenler bağırıyor. Yani evet, Khontkar etek giyen. <laughs> Aynen, etek giyendi aynen. E, <clears throat> yani halk arasında kendisine etek giyen de deniliyor sanırım ama Khontkar olsa gerek. Şimdi şöyle bağırıyorlar, Khontkar'ı hapishaneden çıkar, Khontkar'ı çıkar hapisten falan falan, Khontkar'ı hapisten çıkar diye bağırıyorlar dedim. Dedim Khontkar kim amına koyayım diye mikrofona. <laughs> Şu an bakarız yani, Khontkar kim amına koyayım, tamam sessiz olun da rapimi söyleyeyim diyorum, anladın mı? <laughs> Filan falan, ardından e, sorup soruşturuyorum kim bu Khontkar dedim. Adana'da rapçi dediler bana. Adana'da e, mesken tutmuş bir rapçiydi. Kendisinin Ruslarla bağlantısı vardı. O yüzden e, esrar kullanıyor ve çevresinde esrar satıyordu. Anladın mı? Ve e, hapse atmışlar ama dedi hapse atmalarını dedi, hani aslında asker dedi yani bunları bunu hapse biraz Ruslarla bağlantılarını çözmek için attı ama dedi <laughs> iş dedi şeye ulaştı dedi. E, Adalet Bakanlığı'na icraat edince Adalet Bakanlığı buna bayağı bir hapis cezası verdi. Hani Adalet Bakanlığı bu işi zirayet etmeseydi yani öyle bir kaç hapiste biraz kalıp sonra çıkartacaktık dedi ama artık Adalet Bakanlığı'nın denetiminde hapisten <laughs> askerler diyor yani yetkililer orada. Yoksa biz öyle birkaç aylığına tıktık, Rus bağlantıları konuşup Ruslarla bazı iletişim kurmak için onun üzerinden şey yapma ama işler kontrolümüzden çıktı dediler bana. Anladım. <laughs> Şimdi etek giyen aynen Khontkar'dı. Kendisi Adana'da bir rapçiydi ama hapisteydi. Esrardan dolayı tutuklanmıştı ama ben sorduğumda bana böyle deniliyordu. Şimdi bu yani Sagopa'yla evet bir sahne aldık. Yani benim Esenkent'teki diyeyim <laughs> Agua Park'ta öyle e, Sagopa'yla bir şey konser oldu. Sonrasında yine bir konserde ama bu konser nerede bilmiyorum. Hani rap'e başlayacağım, bağırıyor halka. Khontkar'ı hapisten çıkar, Khontkar'ı hapisten dedim. Tabii bilmiyorum hani yani o ara esrar meselesini ama yoksa aman Allah'ım esrarcılara şeklinde derdim mikrofonu. <laughs> Neyse öyle dedim, öyle rapime devam ettim. Sonra sorduğumda da Khontkar hakkında bana böyle bir şeyler dediler, tamam mı? Kendisinin Rus bağlantısından kaynaklı esrar elde edebiliyormuş, anladın mı? Yani geçici öyle Rus bağlantı çözmek için öyle bir kısa bir süre hapse atmayı umduk ama dedi Adalet Bakanlığı olayı müracaat edince şimdi biz de çıkartamıyoruz hapishaneden dediler bana. Askerler yani <laughs> tam asker değil mi?
Şimdi de Adana'da şöyle bir durum var. Ya Adanalılar da öyle, e, yani Adanalılarda ruh taşlar vardır ama şey olarak şimdi onlar ruh taşını şöyle sanırım e, yani şimdi Adana gerçi İç Anadolu'ya girmiyor da ama orada yapan şöyle yapanlar vardı. Ruh taşını bir suyla harmanlıyorlardı. O suyu içiyorlardı. Böyle olunca ruh taşı üzerinde daha mı hakimiyeti ya da neyse öyle bir şey yapıyorlardı Adana'da. Hani doğrudan ruh taşını takmak yerine diyeyim. Anladınız mı? Ruh taşıyla bir suyu karıştırıyorlar. Öyle içiyorlar. Tabii böyle olunca sanırım daha kontrolcü mü oluyordu? Yani hani dediğim normal ruh taşları hip hop yapınca hemen üzerine alınıp sert tepkiler gösteriyorlar ama Adanalıların hip hop'a tepkisi daha azdı. Hatta dediğim o Khontkar'ın etek giymişti mesela. Adanalılar <laughs> falan. Anladın mı? Öyle daha e, tepkisiz hale gelinebiliyor yani Adana'da öyle bir yöntem var ama neyse. E, bana orada ha, konserime, konsere gelenler diyeyim öyle bir bağırış yaptı. Ben de öyle dedim. Sonra Khontkar kim diye sorduğumda da bir rapçiymiş Adana'da hapiste olan diye, anladın mı? Yani orada bana Khontkar hapisten çıkar diye sloganı atmışlardı, anladın mı? Yani dedim yani Sagava'yı <laughs> dedim bütün rapçileri ve rap dünyası ben mi kurtaracağım dedim. <laughs> Yani Allah Allah nelerle nelere uğraşıyoruz yani diyorum oraya gidiyorum orada bilmem yüz elli katliam gidiyorum oraya iki yüz katliam yani dedim. Yani dedim benim baba çalışmamış dedim amına koyayım. Bütün işi benim sırtıma yüklemiş amına koyayım. Bütün işi ben <laughs> yapıyorum amına koyayım. Yani dedim bana, bana adam gibi krallık bıraksın dedim. Yani dedim hani yan gelip yatmış amına koyayım. Sözde krallık ben gelip yani orada adam gibi krallık. <laughs> Ee, sonra ne yapıyorsun peki? Khontkar'ı hapisten çıkartıyor musun Adana'dan? Şimdi burada dedim bazı resimlerine ulaştım. <laughs> Etek giydiği bir resimden vardı falan falan. E şey olarak komik tabii. Anladım. Şimdi o ara bende hakiki adrenalin ve sanırım afyon tütünleri hala vardı. <clears throat> Özellikle burada bir ara yine afyon tütünü yine bir yere, <laughs> yine ele ettim bir yere yığmıştım afyon tütünü. <laughs> Değil mi? Bu afyon tütünü hani esrar kıvamında ama anın sigara kıvamında değil bu afyon tütünleri. Bu olayı da merak ediyorsanız beşgen ben afyon tütünü olay adlı videolara bakın yani, anladın mı? Şimdi yani bir bakıma iyi dedim dedim hani en azından dedim Adana dedim İç Anadolu değil dedim yani, yoksa iş yapmazdım ama yani bilmiyorum, şimdi burada birkaç asker bir de öyle dediler bana. Hani biz aslında kısa süre tutup sonra salacaktık ama Adalet Bakanlığı çıkartmamıza izin vermiyor. Artık hani bize çıkart askerler diyor yani. Hani burada bildiğiniz işi bana yüklüyorlar. Hani git hadi hallet falan diye. <laughs> Tabur da bana yüklüyor yani işi yani o ortam şeyini o şeyi söyleyeyim. Yani görev e, otomatik oluşan bir görev denildi. <laughs> Dedim yani Adalet Bakanlığı zaten bayağı bir <laughs> olay var dedim ama. <laughs> Vesaire. Yani orada ben sordum yani bu dedim hapishanede de etek elbise mi giymiş dedim yani. <laughs> Ee, üzerinde ne var dedim ya. Öyle bir şeylerde sordum tabii ama yani normal kıyafet var gibilerinden bir şeyler dediler.
<laughs> Yani böyle bir şey öyle öylesine bir sordum tabii, anladım. Yani dedim bu işi ya dayıyla halledeceğiz dedim ya Cumhurbaşkanlığıyla halledeceğiz dedim. Anladın mı? <laughs> Şimdi dayı yani dediğim gibi mesela emmi e, vardı. Altın Orta Dünya yüzüklü. Yani ba- yani şimdi A B D'de baron demek, en azından bence iken baron demek hapishaneden çıkaran anlamına geliyordu. Anladın mı? Tabii yerden, konumdan, coğrafyadan anlamlar değişebilir. Ama şimdi dedim ya dayıya ihtiyaç var dedim ya da Cumhurbaşkanlığına dedim. Anladın mı? Şimdi dedim Adana'da dayılar dedim ama yani bu ara biraz e, yani teknoloji biraz dayılığı öldürdü yani. <laughs> O yüzden Cumhurbaşkanlığına sana bir mektup yazıyorum. <clears throat> Hatta burada sahnede bana Khontkar'ı çıkar demişlerdi. Orada da video kaydı var sanırım. Bu kaydı da mektubun içine koyup bu mektubu Cumhurbaşkanlığına ne yolluyorum sanırım. Anladınız mı? Sonra Cumhurbaşkanlığından birileri geliyor. Hani kim bu Khontkar? Tamam, Cumhurbaşkanlığı af çıkartacak kendisi hakkında deniliyor. Bir ekip gel Cumhurbaşkanlığına. Biz bu ekiple, Cumhurbaşkanlığına gelen bu ekiple birlikte Adana'ya Khontkar'ın hapishanesine gidiyoruz. Orada hapishanede ziyaret ediyorum Khontkar'ı. Bakıyorum. Ee, yani resimlerdeki gibi yani etek giymiş olan o şeyde benziyordu, anladın mı? Tabii orada kendisi afyon tütünü verdim. Valla çok iyi geldi. <laughs> Yani şöyle bir cümle kullansan, yani afyon tütünü verdikten sonra seni Allah mı yolladı gibilerinden, anladın mı? Melek misin sen gibi bir şeyler <laughs> dedim hani <clears throat> e, bilmiyorum dedim yani ben de takılıyorum ama biraz da dedim olaylar <laughs> otomatik olarak bu yönde kayıyor dedim yani biraz hani kontrolsüzce bir işi durumda var tabii burada. <laughs> Anladın mı? Neyse öyle afyon tütünü içtik, biraz konuştuk Khontkar'la, anladın mı? Sonra seni çıkartacağız falan dedi. Yani dedim, sen, sen mi çıkartacaksın? Beni çıkartamazsın falan diyor. <laughs> Çıkart. Yok çıkıyorum dedim. <laughs> Allah mı diyor yani. Vay, diyorum elini yani Adanalıların öyle bir kalıbı vardır yani elini ayağını öpeyim midir yani ya da ona o kıvamda bir cümleleri vardır aslında Adana'da. Onu diyor bana, anladın mı? <laughs> Öyle sonra kendisini hapishaneden çıkartıyoruz. Yani çıktı yani hatta çıkışa kadar da birlikte gittik dedim. Hani evin adresini biliyorsundur dedim. Biliyorum biliyorum, sıkıntı yok yani, eyvallah. Kimsin sen dedi. Yani kontra dedim yani. <laughs> Kontra <clears throat> öyle dedim. <laughs> Valla böyle oluyor yani Khontkar'ı hapishaneden nasıl çıkardın? Anladın mı? Şimdi e, Khontkar diyeceğim yani etek giyen olan, anladın mı? Ya Cumhurbaşkanlığına mektup yazdım. Yani mektube bir de C D koydum. O C D'de bu sahneye gelenlerin Khontkar'ı hapisten çıkardı sloganları vardır. Anladın mı? Ben Cumhurbaşkanlığı daha bir etkilemek için öyle Cumhurbaşkanlıktan çıkardı yani. Cumhurbaşkanlığına çıkarttırdım Khontkar'ı yani. Yani dayılarla da halledilirdi ama bilmiyorum yani Cumhurbaşkanı daha temiz iş, anladın mı? <laughs> Galiba. Yani o yüzden hani temizliğini yapabilmek varken temizliğini yapayım dedim ama.
Vesaire. Kendisinin hapise girme nedeni de biraz o şekilde oldu yani, anladın mı? <clears throat> Ben öğrendim oydu. Sonra ne oluyor? Dedim Cumhurbaşkanı ekip geliyor. Tamam, kendisi için af çıkardık. Adana'ya gidip e, Khontkar'ı çıkartalım şeklinde oluyor. Bu Cumhurbaşkanı'ndan gelen yetkilerle birlikte Adana'ya birlikte gidiyoruz. Yani uçuyoruz yani. Burada hatta e, Cumhurbaşkanlığına bağlı bir uçakla gittik sanırım, anladın mı? Vesaire. <clears throat> Öyle oldu. Sonra işte orada hapishanede Khontkar'la görüşüyorum. Hani bu diyorum. Yani bende de resimleri vardı. Hatta biraz rap şarkılarını da dinledim sanırım. Hani hatta ona bir rap yap bakayım dedim. Ben sen misin emin olayım diye. Yani orada söylemeye başladı rap şarkılarını. Dedim sensin dedim. Bu dedim Khontkar dedim. Cumhurbaşkanlık diyorum. Tamam dedi, çıkartalım dedi. Öyle bir müdürle konuşuldu. Sonra Khontkar serbest kaldı yani, anladın mı? Ve öyle Khontkar'la da öyle bir söylediğim gibi sohbetler ve muhabbetler oldu. Hani öyle afyon tutun ikram olsun bana öyle şeyler falan falan. O şey, şeyler de oldu sohbet sırasında. İşte Khontkar'la e, da bağlantım şeklinde diyeyim yani, anladın mı? Yani Cumhurbaşkanı sayesinde kendisini çıkartabildim. Cumhurbaşkanı sanırım bazı af yetkileri falan vardı. Anladın mı? Verme yetkileri. Bunu Khontkar e, o şekilde mektup yolluyorum ve o şekilde e, yani e, şey oluyor. E, yani o şekilde çıkardım ben Khontkar'ı hapishaneden, yani Cumhurbaşkanı çıkardı. Yoksa ben dayılarla halletsem de biraz kanun dışı bir operasyon olurdu, anladın mı? <laughs> Yani orada felsefem hani temizliğini yapabiliyorken temiz şekilde işi halledeyim diye Cumhurbaşkanlıktan olayı hallettik yani. E, Khontkar'a dair diyeceğim budur. Yani açıkçası benim afyon tütünler dediğim gibi esrar kıvamında olduğu için hani Khontkar'ın esrarında gözüm yoktu tabii ki de. Hani ben burada zaten afyon tütün ikram ederek de <laughs> hani bende de sağlam şeyler var şeklinde öyle bir e, alttan bir gönderme yapıyorum diyorum yani şey olaraktan vesaire, açıkçası böyle yani. Şimdi tabii ben hani yani hangisiydi olarak biraz karıştırdım. Yani Uzi de biraz benziyor şey olarak. Yani Adana'da oluyor bu e, olay yani. Adanalıydı <laughs> bir kontra ama etekte etek giydiği bir şey de vardı yani, anladın mı? Yani Uzi mi Khontkar mı falan sorabilirsin yani, anladın mı? Yani o şey diyeyim yani, anladın mı? Yani başlığı Khontkar diye koyacağım. Or- oradan koyayım hani etekten kaynak koyayım ya da elbiseden kaynak. <laughs> Vesaire. <clears throat> Durumlar böyle. Ben kontraydım. Sagopa'yla bir sahne aldık yani, onu da söyleyeyim. Sonra ben yine bir sahnede yine rap yapıyorum. Yine bir kalabalık var bayağı bir. <clears throat> Bir anda başlıyorlar. Khontkar hapisten çıkar, Khontkar hapisten çıkar dedim. Khontkar kim dedim, <laughs> onlara dedim. Bakıyorum ne rapçi falan diyorlar. Yani bilmiyorum, bakarız dedim, tanımıyorum daha dedim. Öyle rap şarkılarını devam ettim. Sonra soruşturunca da öyle şeyler öğrendim Khontkar hakkında. Sonra Cumhurbaşkanlığına mektup yazıyorum. Anladın mı? Cumhurbaşkanlığında e, çıkartıyor yani, çıkartan Cumhurbaşkanlığıydı, anladın mı? Yani ben mektupla biraz aracı oldum yani.
İşte Sagopa Kajmer'le olayımız, Khontkar'la olayımız, anladın mı? Yani bir tane yaşa baktım şimdi, yani mesela Uzi'ye baktım yirmi üç yaşında görünüyor, anladın mı? Khontkar'ın yaşı daha otuzlarda falan, çünkü Khontkar'ın daha yaşlı olması gerekiyor. Yani yirmi üç yaşlı <laughs> olan değildir diye. Şimdi Uzi mi Khontkar mı diye öyle bir karar ama yani sonuç olarak etek giyen ya da elbise giyen diye, anladın mı? Hangisi <laughs> artık hangisiymiş onunla, anladın mı? Şey olarak da öyle söyleyeyim. Adana'da gerçekleşiyor ama olay. Yani şimdi Khontkar da İzmir doğumlu diyor ama bu olay Adana'da olan bir olaydı, anladın mı? İşte bu olay da böyle bir olay. Ee, buraya şimdi böyle söyleyeyim, anladın mı? İşte Türkiye'deki rapçileri e, e, ellememle ilgili. <laughs> Yani son, sonra Khontkar ne yaptı falan. Yani tabii Adana'da evi falan vardı. Hani hapisten, yani dışarıya birlikte çıktık falan. O evine gitti tabii. Benden sonra Marmara'yı, yani kendi şeyime geri dönüyorum, anladın mı? Yani ben orada kendim bana kontra <laughs> şeklinde şey ettim. Yani bilmiyorum albümümü verdim mi, anladın mı? E, kontra dedim ki yani kontra yani, anladın mı? <clears throat> Yani tabii Uzi de olabilir yani. Çünkü hani Ruslarla bağlantısı var ki Uzi'dir ismi ama sahnesini bilmiyorum yani. Orada ben hani Uzi mi kontra, Khontkar mı orada gidip geldim ama Khontkar'ın elbise giymiş bir resmi olduğu için oradan başlığı Khontkar şeklinde koyacağım, anladın mı? Yanlış anlaşılma olursa altını çizeyim yani. Uzi de olabilir ama bir de Uzi'nin yaşını çok küçük görünsün falan falan. Öyle diyeyim yani, tam hani görüntü olarak nasıl görünüyordu orayı şey demiyorum, anladım. Ee, ben Adana'ya gitmeden önce birkaç rap şarkısını dinlemiştim. Zaten dediğim gibi orada hani yani şimdi ben de daha emin olabilmek için anlamam. <clears throat> Durumlar biraz böyle. Bu yani Sagopa'yla birlikte konser aldıktan sonra burada nerede konser vermiştim? Hatta burada konser de sanırım e, başka bir yerde konser buraya bir, bir anda bağırdılar yani Khontkar hapisten çıkar, Khontkar hapisten çıkar diye slogan atmaya başladılar ama. Öyle de onların Khontkar gibi dedim. Sonra böyle olaylar oldu. Yani hapishaneden yani Cumhurbaşkanı çıkartıyor yani Khontkar'ı, anladın mı? Ekstra ekleyeceğim bir şey yok. Buradaki durumlar da biraz böyle Khontkar'la da bağlantım o şekilde. Ve bu olay yani nerede? Adana'da hapishaneye atılmıştı, anladın mı? Ama bana da o şekilde denildi yani. Ee, yani vesaire. Şimdi Kontra ve Tarkan diye bir <laughs> video yapacak gelir mi falan gibi sorular sorabilirsin. Bilmiyorum yani, bakayım. Hani öyle bir çınlatayım ama emin de değilim yani, anladın mı? Çünkü ben Karl Urbanken Tarkan diye bir videom var. Karl Urban olan ve Tarkan diye. O Tarkan oradan <laughs> Tarkan vesaire. Ama Kontra ve Tarkan diye bir e, video yapabilir miyim vesaire, anladın mı? Khontkar'a da böyle bir şey söyleyeyim. Yani şey olarak Khontkar ismi de biraz Kontra, Khontkar, anladın mı? Biraz da benziyor ama bilmiyorum yani. Anladın mı? Durumları biraz o şekilde anlatayım ve söyleyeyim. Tam olarak e, açığa açıkladım gibi yani olaylar e, görünürde gerçekten şehirler şehrine şey diyeyim yani vesaire.